Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CapCut'tan nasıl e, videoyu, herhangi bir videoyu ağır çekime alabiliriz onu göstereceğim. İlk önce yeni projelere gidiyorsunuz ve ben e, bir tane video yapacağım. Ha. Mesela şuna bakayım.
Kafa almıyor nasihati.
Mesela şu video olsun. Şu olsun mesela. Ee, bu arada ben şey Ahmet Can Dündar, Feride fanı falan değilim. Sadece bir edit yapmak için ama kötü bir edit değil. Ee, yani range'inizi ona göre yapın bence. <laughs> Şimdi buraya gidiyorsunuz. Şu makasa tıklıyorsunuz. Ha. Mesela
Mami fıstık, mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekan
şu tarafını bölüyorsunuz. Mesela tamam. İsterseniz buraya ağır çekim. Mesela ondan sonra buraya geliyorsunuz. Böldünüz ya. Şuna tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Ha. İster burada hızlandırıyorsunuz.
Mami fıstık, mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekan
Bakın bu şekilde hızlandırılıyor. Şuraya şunu şunu şöyle mesela. Mesela bunu da şuraya.
Mami fıstık, mıknatıs gibi
Ondan sonra mesela bakın şöyle.
Mami fıstık, mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekan mandem tıslı. Young boy şari hayatım hızlı. Yeah, yeah, fıstık.
Bakın böyle de oluyor. Tabi bence siz bunu tercih edin ama biraz uzun oluyor. Buraları bölüyorsunuz. Ay. Mesela buraları bölebilirsiniz. Mesela şöyle. Tamam.
Mıknatıs gibi onu yapıştı. Mekan
Burada bir e, taş sesi geliyor. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi eğer mesela diyelim oldu, tamam mı? Şuna tıklıyorsunuz. Bu zaten kendiliğinden oluyor. Ben iptal etmek istiyorum. Hı. Bu şekilde arkadaşlar. Tabi diğer ay diğer şeyler için beni takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Şimdi böyle videolar. Bu şekilde biraz internet kötü. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.